Bismillah, selamünaleyküm. Hepinize Ankara'dan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Değerli takipçilerim, sevgili dostlarım, sevenlerim, sevdiklerim, hepinize yürekten kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Evet, buyurun sizi bugün Erzurum günlerine götüreceğim. Oralarda bakalım neler yaşamışız, neler deneyimlemişiz. Hep birlikte izleyelim efendim. Dadaşlara selam olsun, Erzurumlulara, yiğit Erzurumlulara buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi seyirler. Her zamanki gibi heyecanlıyım. Heyecan dorukta. YouTube'da ilk ne zaman çekim yaptıysam her çekimimde inanın kat ve kat bu heyecanım katlanarak devam ediyor. Hiç azalmıyor. Hadi size bomba gibi bir Erzurum günleri izlencesi sunuyorum. Keyfiniz bol olsun, neşeniz, kahkahanız bol olsun. Sağlıklı günler diliyorum.
Gaziantep yöresel tadım, Gaziantep yöresel ürünlerinin olduğu standa geldik. Deli acının üstüne de psikopat yazmış. Evet, burada yine el emeği sütlü gevrek, incirler, gevrekler, Hatay kümbe, kömbeleri. Burada da incir var. İncirler beş yüz liraymış. Şöyle geçelim. Trabzon galetası, Hatay kömbesi, soğuk sıkım tahin diyor. Evet, sucuk standını da görüntüledikten sonra
O zaman peşine çay kaçırmış.
şöyle sizi Erzurum'dan sofranıza Erzurum ürünlerinin olduğu standın önüne getirdim.
Ama bak çok çeşidi var galiba.
Evet, peynir çeşitleri gerçekten güzel görünüyor. Sade beyaz peynir, çörek otu peynir, ezine peyniri, tereyağı. Stand böyle uzayıp gidiyor. Şurada küflü peyniri göstermek istedim sizlere. Bakınız ne kadar da hoş görünüyor. Kokusu bile çok güzel. Burada mısır unu öğütülüyor. Onu da göstereyim sizlere. Paketleniyor ve müşteriye sunuluyor. Mısır unu yüz liraymış. Evet, havuç suyu.
Ve tarhana standları gördük. Burada yine yaprak sarmaları var. Sarma dört yüz doksan liraymış. Beypazarı yöresel ürünler. Evet, gerçekten baklavalar çok güzel görünüyor. Şöyle kalabalığı, kalabalığı geçemedim. O yüzden şöyle Beypazarı kurularıyla devam edelim. Evet. Paketli Beypazarı kuruları.
Ne, ne alıyorsunuz?
Tarhanalar. Her şey var. Beypazarı da bu Erzurum Günleri Fuarı'na katılmış arkadaşlar. Erişte çeşitleri. Yine karadutlar, yaprağın mevsim özgü. Yine tahinler çok üç yüz yerine iki yüz lira oldu diyor. Erzurum günlerindeyiz. Hoş geldiniz Erzurum'dan.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Dadaş ne demektir?
Dadaş e, yiğit demek, mert demek, e, misafirsever demek, yani her türlü şeyini söyleyebiliriz.
Peki Erzurum'un oltu taşı meşhur diyorsunuz. Bu mudur oltu taşı?
Oltu taşının işlenmemiş şekli budur.
Ham hali.
Ham hali.
Evet.
Bunları envai çeşit işleriz. E, küpe olarak, yüzük olarak, tesbih olarak e, çeşitli şeylerde işlenir.
Hı hı. Bunda mı işlem görüyor?
Evet, bu tezgahta makinesi bu.
Makinesi bu yani. Evet.
Elle, tornayla e, yapılır şeyler. Bunlar e, değişik kehribarlar, değişik taşlar.
Evet.
E, her birinin fa- farklı bir şeyi var.
Her birinin farklı bir adı var. Farklı bir.
Faydası var. İnsanlara.
Evet.
Şurayı da alabilirsiniz. Bak.
Standımız orada mı?
Evet, e, bunlar oltu taşıyla işlenmiş yüzüklerimiz, küpelerimiz, bilekliklerimiz.
Evet, bu oltu taşını e, ender, yani özel kılan nedir?
Evet.
Yani nadir mi bulunuyor?
Çok nadir.
Öyle mi?
Çok nadir. Bak orada e, şehitlerimiz var. Taşı çıkarırken evet bak burada şehitlerimiz var.
Öyle mi? Onu görmemişim. Evet.
E, bu yer altından yani e, sürünerek böyle e, tenekeyle, tekneyle yer altından tünel halinde büyülür. İşte geçen sene göçükte bunları şehit verdik orada.
Allah rahmet eylesin.
Yani sağ olun.
Mekanları cennet olsun.
Bunlar e, tesbih, tesbihlerimiz envai çeşit işlenmiş.
Şöyle gösterelim. Yakınına gidelim mi tesbihlerin?
Tabii, tabii, tabii.
Şöyle yakınına doğru gidelim.
Bu sade tesbihlerimiz mesela e, işlenmişler, gümüşten, e, şeyden, envai çeşidi var yani.
Şöyle. Hı hı. Evet.
iki bin beş yüz lira.
Oltu taşı çok değerli bir taş.
Evet. Çok değerli.
Evet.
Mesela.
Bir tesbih kaç günde bitiyor?
Üç var, iki bile var.
E,
Ne kadar abi?
Yarım saatte mi?
Yok yok.
ya yok o kadar da değil de yine işlemeleri bazen evet.
Ya bazı tesbihler var, on beş gün çalışıyoruz üstünde. Bir tesbih.
Evet, on beş gün sürüyor yani.
Evet. Yani evet.
İşlenmiş oluyor değil mi şöyle?
Bazı tesbih var, günde bir tane yapıyorsun.
Şunlar ne taşı efendim şunlar?
Bazı tesbih var.
Evet.
Evet.
Tesbihin şeyine göre değişiyor, cinsine göre.
Onlar kâr var. Ne kadar bunlar abi? O beş yüz lira.
Şöyle gidelim yakınına doğru.
E, kehribar değişik şeyler.
Kehribar mı diyorlar? Evet, ama oltu, oltu taş.
Nereye yöresine?
Oltu değil mi?
Valla o bizim oltu da bizim oltu bunlar.
Şu kenarındakiler
Evet, bunlar oltu.
Evet.
Evet, şu güzellikleri göstereyim size sevgili dostlar. Harikulade ürünler var. Oltu taşıyla yapılmış. Mükemmel.
Şu kenarı Swarovski mi?
Beyefendi bilir onu.
Şu kenarındakiler ne taşı?
Markası.
Marka.
Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba. Erzurum Günleri on üç on altı Kasım'da Erzurum'da tanıtım günleri Erzurum Dernekler Federasyonu olarak başlatmış bulunuyoruz. Bugün son günü. Bugün burada Erzurum'un kültürünü, gastronomisini, e, sevgisini, mertliğini, dadaşlığını gösteriyoruz. Misafirperverliğini gösteriyoruz. E, tüm Ankaralı hemşerilerimizi bu sene gelemeyenleri artık seneye inşallah bekliyoruz. E, bizim amacımız buradaki Erzurum'u Ankara'ya taşımak. Hem kültürel olarak hem gastronomi olarak yaşatmaktı dört gün boyunca. Maalesef e, şehitlerimizden dolayı sahne programımızı erteledik. E, ama biz e, gastronomi olarak e, buradayız. E, sevgi olarak buradayız. Gelen misafirlerimizi Erzurum evinde ağırlıyoruz. E, çaylarımızı ikram ediyoruz. Kutlama çayı ikram ediyoruz. E, hemşerilerimiz alışverişlerini yapıyorlar. E, güzel bir şekilde geçiyor. Bugün de çok yoğun karabalık e, geçiyor. Ankaralı hemşehrilerimize teşekkür ediyorum.
Peki Erzurum'un neyi meşhur diye sorsam bana ne cevap verirsiniz? Oltu çağı mı yoksa kadayıf dolması mı?
Şimdi, evet, e, vazgeçilmemiz tabii ki cağ kebabımız.
Hı hı.
Erzurum'un en meşhur cağ kebapları burada. E, arka tarafta şu anda satışlarını yapıyorlar.
Evet.
Kadayıf dolmamız var. Çok güzel. Yani mutlaka tatmanızı tavsiye ederim.
Hı hı.
E, çeçil peynirimiz var. Oltu taşımız var. E, bu şekilde diğer peynirler çeşitlerimiz var. Tatlı çeşitlerimiz var. E, bu şekilde hizmet ediyoruz. E,
Peki Erzurum'un doğal güzelliklerinden de biraz bahsedebilir misiniz?
Erzurum e, Palandöken özellikle vazgeçilmez tatil kayak merkezimiz e, çok güzeldir.
Kayak merkezi.
Onunla ilgili Turizm İl Müdürümüz buradaydı. Onlar da şimdi ayrıldılar.
Hı hı.
E, bütün hemşehrilerimizi e, kayak merkezine Palandöken'e bekliyoruz.
Evet.
Bizim yayla, yaylalarımız da güzeldir. Yani bizim Karadeniz gibi yayla şenliklerimiz de olur. Yayla, yaylalar, evet, Çifte minaremiz olsun, medreselerimiz olsun.
Tarihi yapınız da var.
E, Selçuklu'da, bin yıllık Selçuklu'dan bu yana tarihi kültürel zenginliklerimiz fazladır. Erzurum'u mutlaka ziyaret etmelerini bekleriz hemşehrilerimizin. Erzurum kadim bir şehirdir. Kültürüyle, misafirperverliğiyle, geçmişle, tarihiyle çok değerli bir e, ilimizdir. E, bütün
Peki Dadaş'ın da kelime anlamı nedir acaba?
ya dadaş, dadaşlık e, yiğitliktir, mertliktir, vatana bağlılıktır. Yani Erzurum demek, dadaşlık demek, e, vatan sevdası demektir.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederim.
Her sene bekliyoruz sizleri.
Biz de sizleri, bütün Ankaralıları, bütün YouTube kanalımızı izleyenleri, dinleyenleri, nerede bir Erzurum varsa, Erzurum programı varsa oraya bekliyoruz. E, misafirimiz olsunlar diyoruz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Erzurum Fuarı'na gelmiş bulunuyoruz. Bakın halkın yoğun ilgisiyle karşılaştık. Bugün günlerden pazar olduğu için çoluğunu çocuğunu alan bu fuar alanına gelmiş. Çankırı günleri de var burada bakın. Her e, hemen hemen yakın illerden buraya katılım yapılmış. Mısırlar közleniyor. En çok tercih edilen mısır, rağbet gören mısır olsa gerek. Evet, şöyle yöresel ürünler, süzme zeytinyağı standının önünden şöyle başlayalım çekimimize. Fiyat aralığını da sizlere göstereyim. Çok yoğun bir kalabalık var bugün. İnanılmaz derecede ilk defa bir fuar alanını bu kadar kalabalık gördüm diyebilirim. Bakınız her standın önünde uzun kuyruklar oluşmuş şekilde. Şöyle karadut pekmezi, nar ekşisi, sumak ekşisi. Bunlar hep bildiğimiz, tadını bildiğimiz yerler. Siirt fıstığı, Çetin Siirt yöresel ürünleri. Siirt fıstığı varmış burada. Gördüğünüz gibi çiğ badem fiyatları.
Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sabun da varmış. Siirt bıttım sabunu.
Sabun, fıstık sabunu. Bunun yabani. Egzemaya, mantara. O ne kadar? beş yüz lira kilosu abi. beş yüz lira kilosu.
Evet.
Tane yok mu? Tane
Bıttım sabununun pahalı olduğunu söyledi beyefendi. Kullananlar yorumlar kısmına yazınız. Bıttım sabunu faydaları nelerdir bilmiyorum. Siz benim bu konuda aydınlatırsanız sevinirim. Evet. Bakın bal standı da çok yoğun ilgi görüyor. Hiç yanına bile yaklaşamadım standın. Evet, burada da Erzurum Divane yöresel ürünlerin Fasulyesi meşhur. Bakınız hınıs fasulye, iri fasulye iki yüz elli liraya düşmüş. Erzurum aşotu diyor. İspir dut tortum caşırı diyor. Peki caşırın ne olduğunu biliyor musun Aslı diye bana sorun. Caşır ne acaba? Hangisi caşır? Bunun adı nedir?
Buradakiler kuşburnu.
Kuşburnu. Caşır dediği nedir?
Yeşil. Bak o demleniyor. Bu kadar alıyorsun, çaydanlıkta demliyorsun.
Tamam, şu caşır dediğinizi biliyor musunuz ne olduğunu?
Vardı onlar şeyde, salamura yapıyor.
Ha. He, tamam, burada yok yani şu an.
Yeşil ot dağda, dağlarda olur.
He, tamam.
O- Onlar şey.
Ot yani. Teşekkürler. Evet, caşır otunu da öğrenmiş olduk. Kendisini göremesek bile. Bu konuda teyze bize
Cevizi.
tarifini yaptı. Şöyle şu tarafa doğru geçeyim. Tortum dut pekmezi diyor.
Al bunu abi benim elimden.
Evet, buralar yeme içme kısımları arkadaşlar.
Korktuk.
Şöyle nereye geçeyim? Burada güzel bir yer buldum galiba. Evet, burada da takıcı. Takılara ilgi var.
Gelir.
Evet, ilgi var takılara. Yoğun bir ilgi var. O yüzden şöyle kenara doğru geçeyim. Bir oltu taşını yakından görmek istiyorum. Hangisi oltu taşıdır? Bakalım, şunlar oltu taşıymış.
iki bin beş yüz normal fiyatı, bin iki yüz liraya veriyorum.
Evet, şunlar oltu taşı.
Son günüm abi. İçi kıpkırmızıdır onun.
Evet, güzel tespihleri de gördük. Yeme içme yeri nasıl duman altı olmuş görüyorsunuz. O tarafa geçmeyeceğim. Orada çünkü çağ kebap, Erzurum Nezih Çağ Kebap var. Oraya geçmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle kalabalığı size gösterip şu taraftan devam etmek istiyorum. Neler? Erzurum yöresel ürünler standı. Bakınız peynir fiyatlarına. Aşotu dediğim buymuş. Evet. Aşotunu görmüş olduk. Şöyle caşır. Caşır nedir diye görmüş. Sormuştum size, caşır buymuş arkadaşlar. Erzurum dağlarında toplanır. Şekere iyi geldiği söylenir diyor. Caşır otu. Hiç görmemiştim. Fiyatlar üzerinde yazılı. Evet. Caşır'ı da öğrenmiş olduk. Bu da ketesi olsa gerek. Evet, Erzurum yöresel ürünler.
Şöyle geçelim, ilerleyelim. Meşhur kadayıf dolması. Kadayıf dolmasında da çok sıra var. Şöyle yakınına gitmek istiyorum size göstermek açısından. Evet, şöyle kazana, büyük kazanlara atılıyor ve pişmiş hali bu şekildedir. Bakınız amca bey yapmış. Güzelce atıyor yaptığı ürünleri. Sonra burada kızgın yağda kızartıyor ve ondan sonra da böyle şerbete şerbetleyip halkın hizmetine sunuyor. Evet. Şöyle kadayıf dolmasını da gösterdikten sonra ilerleyelim. Çok sıra var kadayıf dolmasında. O yüzden orayı maalesef geçiyorum. Burada kabullu, kabuklu lobiya, lobiya varmış. üç yüz lira.
Yok, biz sarma alalım.
Evet. İnanın ne tarafa bakacağımı şaşırdım. Şöyle karşıya geçmek üzereyim. Burada da Tahtakale orman ürünlerinin olduğu yere geldik. Burada doğrama tahtaları, kaşıklar, taraklar, çakılar var. Burada da sütlü tatmak serbest diyor. Dağ fıstığı. Bu da tuzlu dağ fıstığı. Nedir? Kahve bir kiloymuş.
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Üzerinde yazıyor ama ne olduğunu anlayamadım.
Kahve herhalde orası. Bak kahve.
Evet, şu tarafa geçeyim ben.
Süryani Müryani yazıyor.
Orada da badem şekerini görüyoruz. Mardin leblebisi iki yüz elli liraymış. Güzel ürünler var. Evet, başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle.
Nerede?
Her şey gönlünüzce olsun.
İlk girişte ya.
Allah'a emanet olun.